Selam açık.
Selam.
Geniş açı.
Video çekimi var.
Aynen.
İstanbul'a geldik. Yarın sınavım var. Çok hazırım. En az sekiz buçuk alacağım sınavda. Ondan sonra Egemen'le beraber İngiltere'ye taşınacağız. Her şey çok çok daha güzel olacak.
Evet. Bugün o gün yani.
Aynen, bugün oldu.
Hadi bye. Aşkım.
Hi. How are you? Konağımıza geldik. Biraz istirahat edeceğiz.
Evet. Şimdi Kuzguncuk'ta Met Et Döner var. Bayağı methettiler yani. <laughs> Bir gidelim bakalım. Türkiye'nin ilk közde dönercisiymiş. Orada bir döner yiyeceğiz. Değil mi? Evet, Kuzguncuk'tayız. Kahve içelim dedik yemek öncesi. Gerçi içtikten sonra video çekmeye başladım ama böyle enteresan, saçma bir yerdeyiz aslında. Böyle duvarları güzel ama her yer çok kalabalık. Yer bulmak neredeyse imkansız. Şurada kıyıda köşede bir yer bulduk kendimize işte. Öyle. Ne sorun değil. Öyle işte.
Kuzguncuğu nasıl anlatırsın?
Kuzguncu Methet Döner'le duydum. Methet Döner için geldik ama acıkmadık işte. Daha acıkırsak inşallah sabırsızlanıyorum, yiyeceğiz. Evet, Methet Döner'e geldik şu anda ama o kadar çok sıra var ki isim yazdırıyorsunuz. Sıranız gelince oturuyorsunuz, sonra sipariş veriyorsunuz. O yüzden şu anda yer miyiz yemez miyiz bilmiyorum.
Ben bir ara
Zaten çok daha acıkmadık açıkçası, değil mi?
acıkmadım.
Vallahi bilmiyorum, dolanacağız biraz işte şu anda.
Acıkmadım.
Neyse.
Belki Beşiktaş'a döneriz.
Beşiktaş'a döneriz. Evet. Kuzguncuk'tan çıktık. Üsküdar İskelesi'ne doğru dönüyoruz. Oradan Beşiktaş'a geçeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Biraz sırtımızı ağrıttı çanta. Yordu bizi. Sıcak da var. Şöyle boğazı gösterelim. <laughs>
Boğazı göster.
Boğazlı esprisi yaptı da kaçırdık. Evet. Buradan devam ediyoruz. Üsküdar iskelesini, oradan Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan sonra ne yaparız bilmiyorum artık.
Bizimle kalın.
Evet. Beşiktaş Cihan Nüma Caddesi mi ya da mahallesi mi artık? Her neyse oradayız. Merve'nin I E L T S sınavına gireceği İngilizce kursuna British Side'a gelmiştik. Yeri teyit ettik. Şimdi Beşiktaş'taki meydana dönüyoruz. Hadise konseri varmış. Saat dokuzda. Hadise sevmeyiz ama bize de o, olay olsun işte. Onun için gidiyoruz. Burası da Beşiktaş meydana doğru inen yol. Çok hoş bir yer açıkçası. Ben çok beğendim. Gidiyoruz bakalım. Değil mi Merviş'cim? Evet, tuvalete girdik. Şimdi Beşiktaş'ta
Yiğidime masaj molası.
masaj yapıyor tatlım bana.
Aşkım daha bol bol yesin diye. Konsere götüreceğim onu. Hadise konserinde tepinecek.
Oh be. Tam zamanında tuvalet. Thank you.
Cooking soul, cooking soul.
Vlog. Vlog'da duymuş kaldım. Buradan sola dön. Vallahi buradan ne tarafa gideceğiz? Bak bakalım telefonunla. Cebinde mi?
Cebimde.
Tamam. Karadeniz. Haritalara gir. Yaz bakalım Karadeniz. Heh, en üstteki.
Bu mu?
Dur dur. Tarihi Karadeniz.
Bu.
Alttaki. Aynen. Yol tarifi de.
Çıkmadı.
Yürüyen adama bas. Gitti. Şuradan. Evet. Geliyor gelmekte olan demiş Bay Kemal. Neler var? Bayağı makaronlar falan.
Güzel.
Gel.
Şu geziyorum kapımda.
Ters oluyor ama.
Ha?
Ters çekim oluyor ama şey, arka kamerası kaliteli ya.
Hı.
Ondan arka tarafını kullanıyorum.
Şeyden almak gerek. Az önce çocuğun elinde vardı bir tane ondan bahsettiğim.
Gördüm. Böyle dolandırıyordu.
Ha, arabayı çekti böyle hatta.
Aynen.
Ha.
Fark ettim.
O zımbırtı işte. Evet. Bir de şöyle yapalım. Soluma gelsene. Şunu çekeyim. Git asılsana tramvaya aşkım. Neyse hadi. Yeter bu kadar. Hanımefendi. Hanımefendi. Ne yapıyorsun? Hello, are you Christian? What? What the fuck? Christian?
Sen ne dedin? Christian.
Are you Christian?
Hayır.
Yamuk.
Çabuk konuştu. Kalktık hemen Türkçeyi çözdüm.
Hadi gidelim.